Evet, buradayım.
Evet, buradayız tekrar. En son bayi toplantısıydı değil mi? Galaya geldik, filmi seyrettik.
Evet, evet, evet. Bayi toplantısını yaptık.
Ben ne zannettim biliyor musun?
İbrahim Büyük.
Bugünkü yayına da şu küçük topuzunla mı gelirsin acaba dedim. Çok yakışmıştı sana o.
Aa, çok teşekkür ederim. Bu da benim öbür favori saçlarımdan bir tanesi. Bugün onunla çıktım ama bir daha bir sohbetimiz olursa bunlardan yaparım.
<laughs> Evet. Evet, onun bir adı var mı o topuzun?
Ben ona Mickey Mouse topuzu diyorum.
Şöyle bir topuz.
Mickey Mouse topuzu diyorum ona.
Ha, Mickey Mouse topuzu. Ha.
Yani hani belki başka bir adı vardır ama
O filmde çok kullandın onu galiba. Öyle hatırlıyorum filmden seni hep o topuzunla.
filmde kullandım. Benim normal hayatımda da çok sevdiğim böyle ponçik bir saç o. Hani tatlı olur dedim. Bedran yönetmenimiz Bedran Güzel de çok sevdi. Kendim yaptım hatta böyle ortadan ikiye ayırıp falan. Üzerine de çubuklar yaptım falan.
Ne yaptın o deli üç tane komik adamın arasında? Sen onlarla nasıl o komiktiler yani.
Çok, çok.
Ha? Onur, İbrahim ve Doğu.
Yani şimdi İbrahim benim BKM Mutfak'tan çok yakın arkadaşım. Onur Buldu 9 Eylül'den konservatuvardan sınıf arkadaşım. Doğu'da çok sevdiğim meslektaşım. Çok komikler, çok tatlılar. Müthiş bir setti. Tek sıkıntı, şanssızlığımız vizyona girdikten çok kısa bir süre sonra korona için evlere girdik. O temkinli olduk.
Evet, maalesef İbrahim'le de
Biz de zaten insanlara sinemaya gitmeyin dedik yani. Hani biz de olsak gitmezdik çünkü.
evet.
Böyle bir döneme denk geldi.
İbrahim'le de konuştuk. İlk misafirim İbrahim'di biliyorsun.
Biliyorum, izledim, izledim.
Evet, onunla da aynı şeyi söyledik. Hocam dedi, biz dedi bir girdik, bir hafta geçti dedi, tekrar eve kapandık, ne olacak? Sonra bana dedi ki hatta siz yine iyisiniz. Sizin film dedi fırından çıktı ama dedi daha servise sunulmamıştı. <laughs> 9 kere Leyla en azından.
Ama sizinki bence biraz daha iyi. Hiç değilse yepyeni bir film olarak her şey düzeldiğinde vizyona girecek.
Evet.
Bayi toplantısının böyle bir şanssızlığı oldu ama umarım yakın bir zamanda dijital bir platformda yer alır ya da hani televizyonda yer alır ki böylelikle seyirciyle buluşur. Çünkü biliyorsunuz bizim esas öz isteğimiz herkesin izliyor olması.
Peki daha da gerilere gidelim mi Büşra?
Gidelim.
Aslında iyice gerilere gidelim.
Gidelim.
Gerçi biliyorsun çocukluk anıları sanıyorum 6 yaşından sonra birikiyor diye biliyorum ama sen acaba Suudi Arabistan'dan 5 yaşına kadar bir şey hatırlıyor musun? Merak ediyorum. Çünkü doğum yerin orası.
Çok enteresandır. Çok enteresandır. Orada doğdum. Hatırlıyorum. Bunda babamın katkısı da çok büyük. Babam çok güzel fotoğraflar çeker. Ve evde de slide gösterileri yapardı. O fotoğrafları duvarda.
Aynı biz işte, aynı ben.
Arada bir böyle evde hep birlikte çay çekirdek falan oturur böyle slide gösterileri izlerdik.
Tabii.
Yani annem babam şeye çok şaşırıyor. Bu fotoğrafı olmayan anıları bile hatırlıyor olmama çok şaşırıyor. Sanırım bu bizim bir görsel hafızamız var ya, tekstleri de ezberlerken bizde olan bir şeydir ya o.
Evet.
Sanırım ondan kaynaklı.
Arabistan'a dair böyle çok güzel görseller var kafamda.
Evet.
Bizimkiler Çeşme'den yazlık alıp İzmir'i çok beğenip hadi biz İzmir'de yaşayalım diye bir çılgınlık yapıyorlar. Benim bütün çocukluğum, genç kızlığım, konservatuar yıllarım komple İzmir'de geçmiş oluyor, Bostanlı'da.
Evet. Güzel İzmir'e de selam yollayalım buradan. Ay şimdi böyle olunca düşünüyorum da sonra geldin, BKM mutfak oyuncusu oldun ve sonra sonra geldin bir demet tiyatroda bizimle birlikte oynadın.
Evet. O işte var ya, yani acaba benim böyle genelde çocuklukta dilediğim şeyler artık nasıl saflıkla dilemişsem çocuklukta hayalini kurmuş olmalıyım.
O andaki hislerini hakikaten.
Yoksa böyle bir şeyin gerçekleşmesi gerçekten bir mucize gibi. Bir demet tiyatroda seninle oynamak, seninle kaç güzel sahnemiz hem de. Kaç tane, bir tane de değil.
Peki ben şimdiki bak Ramazan'la da çok özdeşleşiyor. Orada güllaç tiplemen vardı, hatırlıyor musun? <laughs> Tabii ki çok iyi hatırlıyorum.
Evet, Müşahede teyzeyle Güllaç.
Evet. O zaman bence seyirci de hatırlasın istiyorum ben. Aman hanım ana siz konuşmayın.
Gerçekten.
Şimdi biz gidince açın televizyonu seyredin, terbiye kadın. Benim size diyeceklerim bu kadar. Televizyon seyredin, hepsi bu. Hadi bakalım toparlan. Güllaç parayı aldın değil mi yavrum?
Aldım Müşahede anne.
Aman Güllaç ikramda zayıftı, Kukuoğlu kekte pek çirkin. Eve gidince yenisini yapalım kızım.
He, yaparım.
Ha, ver yavrum, onu ben alayım, sen benim paltomu al yavrum. Bir şeylerimizi bırakmayalım yavrum. Çantamı da al orada yavrum.
Ayaklarınıza sağlık Müşahede teyze.
Sence kendini en iyi hissettiğin ve ben evet seyirci beni burada anladı dediğin filmin, oyunun, karakterin neydi hatırlıyor musun?
Yani şöyle çok güzel hareketler komple format olarak benim açımdan çok önemli bir proje oldu. Çünkü orada birden fazla karakter oynayabilme, ben böyle renkli bir insanım. Farklı farklı şeyleri oynamak ya da farklı farklı şeyleri yapmak bana çok keyif veriyor.
Dur bir dakika, hemen seni kesiyorum lafını. Şeyi hatırladım şimdi ben, mutfakta Sarp'la birlikte oynadığınız skeçte sen benim dikkatimi çekmiştin.
Dario Fo Açık Aile. İlk oynadığımız skeçti.
Evet, efendim namı değer Sarp Apak'tan bahsediyoruz. Bir yanlış anlaşılma olmasın, soyadını da söyleyelim.
Kendisi izliyorsa ona selamlarımızı yolluyoruz.
Canım Sarp'cığımla ikiniz Dario Fo'dan senin böyle hatırlıyorum can hıraş, ikinizin de bağıra çağıra.
Canhıraş.
Ne oynamıştınız?
Canhıraş.
Dur bir dakika, aynı anda konuşamıyoruz. Ben şimdi susuyorum, sen anlat.
Hocam Dario Fo'dan Açık Aile oynamıştık.
Ha, açık aile oynadınız.
Bizim BKM Mutfak sahnesinde ilk oynadığımız, ilk defa sahneye çıktığımız skeçti. Biz de bu arada Yılmaz abi bize şunu söyledi. Hadi hepiniz birer tane bir oyundan ya da bir yerden kendi yazdığınız veya bir yerden bulduğunuz bir şeyi oynayın. Sarp Apak da benim yine 9 Eylül'den bir üst dönemim, sınıf, okul arkadaşım. Biz de Sarp'la Dario Fo yapalım dedik.
Canım Dario Fo'cuğumuz.
Evet. Evet.
Canhıraş bir reji. Ve işte böyle sahnede yataktalar ama rejimizde şey var, yastık buramızda.
Çok da çok da iyi bir sınav parçasıdır yani her zaman.
Böyle çok çok.
Her zaman, evet.
Böyle buramda kıpkırmızı bir ruj.
Evet.
Kocaman kırmızı bir ruj.
Saçların simsiyah beline kadar neredeyse. Böyle savura savura oynuyordun onları.
Böyle o zaman saçlarım çok, daha da çok. Böyle saçlar, böyle rujlar falan.
Evet, evet.
Hakikaten beni aslında komedi yapabileceğimi çok bilen bir oyuncu değildim. Ben daha çok böyle müzikal, dram, biraz daha oralara dansın da müziğin de içerisinde olduğu
E peki sen okuldayken, konservatuvardayken hiç komik olduğunu fark etmedin mi? Ya da öyle hiç komedi türünde şeyler oynamadın mı o zaman? Oraya yönelmedin mi?
çok az. Yine Dario Fo'dan birkaç bir şey oynadım ama bu kadar belirgin bir durum yoktu.
Şöyle deniyor ya, hani komiksen güzel olmak zorunda değilsin. Hatta güzel olmasan ne güzel olur anlayışı vardır.
Daha da iyi olur. Daha da iyi olur.
Daha da iyi olur. Yani bak, yani bu zayıfladı, eski tadı kalmadı bunun yani.
Hocam inanır mısınız? İlk kilo verdiğimde
Hani bunu derler yani.
evet, evet.
Özellikle komedi için bu söylenir.
Kesinlikle. Çok söylenir. Ben de bundan yıllar önce, ben 7 sene önce, bu arada bende hipoglisemi çıktı. Hipoglisemi de düşük şeker, yani ileride şeker hastalığı ihtimali ailede de vardı, rahmetli dedemde. Ben de benim aile büyüklerim, babaannem, babam, annem sağlığına çok dikkat eden, çok dinç, ileri yaşlarında bile çok dinç insanlar. Ben de hep onu örnek almışımdır kendime. Ve bir gün gelecek ve ben artık bunu oturtacağım kendimde. Artık sağlığıma dikkat edeceğim, daha doğru besleneceğim dediğim bir dönem gelecek, gelecek diye bekliyordum. Onun için de kendime şey biçmiştim. 30'larımda böyle bir yola gireceğim dedim. Tam da 30 yaşıma girdiğimde başladım ben artık bu dünya nasıl bir dünya, benim ne yapmam gerekiyor onları öğrenmeye başladım. Ve ben çok böyle şeyden de çekindim biraz o yıllarda. Eğer ben zayıflarsam yanlış anlaşılır mıyım? Başka roller oynamak istiyor, güzel kadın oynamak istiyor olabilir mi? Daha az komik olacağım düşünülür mü? Bu endişeler ufak ufak insanın aklına tabii ki geliyordu.
İşte var yani bize bu boşuna değil bu soru.
Ama aynen.
Çünkü çok söylenen bir şey.
Sonra da şunu düşündüm. Komedinin en önemli meselesi timing meselesi ya. Yani bu timing, zamanlama, doğru zamanda o lafın ağzından çıkması, işte kulağın iyiyse o işte aksanları rahat alabiliyor olman. Bunlar ben zayıflayınca benden gitmeyecekti ama buna rağmen ilk bir 5-6 kilo verdiğimde bir denedim. Komik miyim hala? Yani öyle bir ezbere bir şey yerleşmiş ki hocam. Şimdi siz açıkçası çok güzel bir kadınsınız. Ben BKM'de bizim derslerimize geldiğimiz zaman size hayranlıkla giyiminize, kuşamınıza, güzelliğinize bakıyordum.
Efendim teşekkür ederiz.
Ama bir tip yapıyordunuz, bambaşka bir havaya giriyordunuz. Şimdi siz aslında buna bir örneksiniz.
Evet. Peki senin böyle benim oynadığım Senin de sevdiğini bildiğin filmlerden. Ay keşke ben de şurada şunu oynasaydım dediğim bir rol var mı? Söyle bakayım. Bak böyle konuşuyoruz aramızda.
Ya ben mesela
Ya şu şöyle iyi olurdu diye.
gerçekten sizin Haybeden Gerçeküstü Aşk oyununuz var ya.
Evet.
Ben ona çok yani çok sevdiğim, defalarca geldiğim, İstanbul'a yeni geldiğim seneydi. Defalarca izlediğim bir oyununuzdu. Sizin ikinizin oradaki enerjisi muhteşemdi. Yıllar sonra Tatlım Tatlım'da Haybeden Gerçeküstü Aşk sinema versiyonunda oynamak bize nasip oldu.
Evet. Ya değil mi?
Yine nasıl güzel bir dilemekse böyle bir şey gerçekleşti.
Evet evet, tatlım tatlım doğru doğru, tatlım tatlım da sen kalabalık kadroydunuz da şu bir anda düşünemedim.
Evet, kalabalık kadroyduk. Hani sizin yani sizin yaptığınız gibi bir şey değildi ama en azından sizden biraz bir bölümler oynamış olmak, o kadar hayranlıkla izlediğimiz, severek izlediğimiz bir projenin
Evet, güzel oyundu.
bir sonraki jenerasyonunda oynamak bize tabii ki çok büyük bir keyif verdi. Çok
Evet güzeldi. Bir de şeydi de yani şimdi düşünüyorum bak siz kaç sene sonra sanıyorum Yılmaz çok da fazla kalem oynatmadı tekrar filme çekilirken. Hemen hemen o sahnelerin
Bir tek benim sarhoş olduğum bir sahne vardı. O yeni yazılmıştı. Ben de kurayla çektim o sahneyi.
ha sen mi çektin onu oynanmamış olanı? O da iyiymiş galiba.
Evet.
Gayet güzel vallahi. Çok iyi.
Çok çok güzeldi.
Peki senin bir de yönetmenlik denemen var. Biraz ondan bahset bakalım.
Evet, müzik videosu.
Evet, bir de müzik videosu çekmişsin. Onu da görüp ondan haberim yoktu. Böyle bir araştırdım yani. Baktım. Bir yönetmenlik deneyimi de var.
Hocam çok çok güzel. Çok güzel araştırmışsınız. Ben işin mutfağını oldum olası çok sevmiştim. Yıllar içerisinde anladım ki bayağı sevmişim aslında. Bir müzik videosu, zaten bir müzik prodüktörlüğü yapıyorum bir yandan, böyle bir 7 yıldır böyle bir müzik dünyasının içerisindeyim. Ama çok altını çizdiğim ve çok üzerine konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz bir şey değil.
Ha,
Belki pek çok takipçimiz de şu an burada duyuyordur bunu.
olabilir.
Benim çok sevdiğim bir alan, benim oynayamayacağım, hani ben de olmayacak şeyleri de çekiyor olmak hoşuma gidiyor. Yani ben o projede olmayabilirim ama ona dair bir şeyler yapıyor olmak, onun sanat yönetimiyle alakalı bir şey yapıyor olmak, mekanlarını kuruyor olmak, oyuncuyu oynatıyor olmak da bir yandan sevdiğim bir şey oldu.
Ha. Yani ben de şu canlı yayınlarda öğrendim o işin de ne kadar zevkli olduğunu, biliyor musun? Çünkü şu anda bunu hep söylüyorum ama yani evet yani Selma yanımda oluyor, Sedef yanımda oluyor. Özellikle cuma akşamları biliyorsun 12'ye kadar sokakta oluyoruz ya. Onlar 11'e kadar benim yanımda bir parça destek veriyorlar.
Evet.
Çünkü ne olursa olsun seyircimize asla mahcup olmak istemem, bizi takip edenlere.
Evet.
Bir de bir iki gün öncesinden duyurusunu yapıyoruz.
Evet.
Ay ne oldu ne bitti diye benim bu teknik beceriksizliğimden bir aksilik olsun istemem.
Onlar şu anda bana destek kuvveti olarak karşımda oturuyorlar ama yani ne olursa olsun şurada ışığı ayarladım. Ay bu çiçek arkada iyi durdu. Dur buradan bunu yap. Dur git makyajını kaç. Şu, şu. Şu anda bütün prodüksiyon sana ait oluyor bu işte. Ve bunu yaparken anladım yani bu işin de ayrı bir zevki olduğunu.
O kadar.
Biz senin geçmişte yaptığın işlerden bahsederken en önemli tiplemeni unuttuk. Aslında gönüllere taht kuran meşhur havuçlu anne var. Peki o nasıl çıktı?
Havuç
Biraz onu anlatsana. Yani neden havuçla salatalık?
anlatayım. Şöyle oldu. Şahin bir gün sahnede BKM mutfak sahnesindeyiz. Televizyona asla çıkmadığımız dönemler. Eser'le bir skeçte oynuyorlar ve elma yiyordu. O gün mutfakta elma olmayınca aşağıdan <laughs> salatalık buluyorlar, hıyar buluyorlar, onu yiyor. Bu skeç oynanıyor. Çok güzel hareketler. Biz televizyon programına devrettiğimizde Şahin bu skeci oynadı ve bitti. O kadar tatlı bir karakter ki bir gün dedim ki Şahin'e gittim. Şahin hep de hanımından şey diye bahsediyor. Rahmetli rahmetli diyor. Şahin dedim bu senin karakterin çok güzel. Acaba biz bunun bir karısı olsa da hani o benim için ölmüştü. Hani benim için rahmetli olmuştu. Aslında ölmemiş.
Aa, sen oradan kendine rol yarattın yani.
Resmen öyle oldu. Ama biz hep üretimdeydik ya o dönemler. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Evet doğru.
Hakikaten benim de çok sevdiğim bir karakterdi. Şahin ne güzel olur dedi. Biz bir tane skeç yazdık beraber. O kadar sevildi ki bir de bir böyle bir seriye dönüştü.
Çok teşekkür ediyorum bu akşam benimle olduğun için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok çok öpüyorum seni.
Benim için manevi değeri de çok büyüktü bu sohbetin.
Teşekkür ediyorum Büşra'cığım. Çok sevgiler. Bizi izleyenlere de teşekkürler. Şimdiden iyi bayramlar herkese.
İyi bayramlar herkese. Görüşürüz.